Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Biz şu anda kalbimizin attığı yerdeyiz. Neredeyiz Buse? <laughs> Ayvalık'tayız arkadaşlar.
Ayvalık'tayız. Pardon. Altı.
Evet, Ayvalık Altınova'dayız. Yani Ayvalık'ın bir ilçesi. Altınova'dayız. Ee, buraya halamların yanına, yani Buse'nin büyük halasının yanına tatile geldik bir haftalığına.
Ha, Cemre de geldi.
Teşekkür ederim Cemre'cim.
Ne kadar...
Cemre. Ezan okunuyor arkadaşlar.
Ay, ödüm koptu bir an.
Altınova'dan e, minibüse binip Ayvalık'ın merkezine gidiyoruz gezmeye. Dün e, denize gittik yüzmeye Altınova sahile. E, dün çok aceleye geldi. Çekim yapamadım ama oraya tekrardan gideceğiz zaten. O zaman çekim yapmayı düşünüyoruz.
Yakın zaten bize.
Evet, yakın. Giderken yürüyerek gittik. Nasıldı Buse?
Güzeldi.
Yani uzak ama yürüyerek yarım saat kırk dakika falan sürüyor ama minibüste üç dakika.
Arkadaşlar şimdi de çok güneş var.
Evet, şu anda çok güneş var arkadaşlar.
Şimdi biz yine minibüse gidiyoruz binmeye.
Tekrardan minibüse doğru gidiyoruz. Doğru. Buse'nin de dediği gibi.
Aynen.
Minibüse bineceğiz. on on beş dakikada Ayvalık'ın merkezindeymişiz.
Ha öyle mi?
Öyleymiş. Aha.
Yakın bir şey.
Evet. Oradan da inşallah sizler için güzel kareler yakalayacağız diye düşünüyorum.
Ben bilmiyordum.
Ee, şu anda videomuzu burada e, kesiyoruz.
Çok güneş var.
Çok güneş, aşırı derecede yürümekte güçlük çekiyoruz diyebilirim.
Ve önümüzdekilere yetişmemiz lazım.
Evet, doğru arkadaşlar. Videomuzu burada kesiyoruz. Takipte kalın. Devam edeceğiz videomuza. Şimdi minibüse binip Ayvalık'ın merkezine gideceğiz. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi duraktan minibüse bindik. Bir beş on dakika minibüs bekledik. Ama aşırı sıcak. Yani buharlaşmak üzereydik diyebilirim. Bir tane klima koymuşlar ama durağı bozuk maalesef. Bir ağacın altında bekledik. Şimdi minibüse bindik. Ayvalık'ın merkezine doğru yola çıktık arkadaşlar. Bakalım. Daha önce Buse yedi yaş, e, pardon yedi diyorum. yedi sene önce ilkokula başlayacağı zaman gelmiştik tatilde, yaz tatilinde. Çok eğlenmiştik, çok güzeldi. yedi senedir gelmiyoruz. Ee, biz de bu tatili iple çektik bakalım. Bizleri neler bekliyor? Ayvalık değişmiş mi? Yoksa olduğu gibi mi kalmış göreceğiz. Sen ne hissediyorsun anneciğim?
Aa, ben bilmiyorum şu an nasıl nasıl olabilir değişti falan filan diye.
Bence güzelliğe devam ediyordur. Çünkü Ayvalık'la ilgili hep iyi haberler duyuyoruz. Bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Takipte kalın arkadaşlar. Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi Ayvalık'ın merkezinde indik. Ee, bir yaklaşık on on iki dakika falan sürdü. Dakika tuttum yani Altınova'dan. E, Altınova'nın merkezinden Ayvalık'ın e, merkezine, sahil kenarına yani iskeleye tam on iki dakika falan sürdü. İndik. Şu anda ara sokaklarında geziyoruz arkadaşlar. Çok güzel burası. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel sokaklar var burada. Şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Arnavut kaldırımlar. Böyle tarihi eski binalar. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Bakın bizimkiler fotoğraf çekmeye başladılar bile. Annem, eniştem, <laughs> halam, heh. Cemre Hanım. Burada da <laughs> B Z N Busem.
Beni hiç görmedin.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Burada güzel bir fotoğraflar çekelim. Sonra videomuza devam edelim arkadaşlar.
Tabii canım fotoğrafı.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, burası Ayvalık'ta ara sokakta bir konuk evi. İsmi de Belkıs Konuk Evi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Telefon numarasını göstereyim. Belki bakmak isteyenler, misafir olmak isteyenler, bu güzelliğin tadını çıkarmak isteyenler olabilir. Evler çok tatlı ya. Tabii ki eski ama e, eski olmasının bile bir güzelliği var. Bakımlı. Yani önemli olan o zaten. Hepsi boyalı, bakımlı. Camlar, pencereler hepsi çiçekli. Bakın böyle. Görüyor musunuz?
Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Çok beğeniyorum böyle otantik evleri ya. Ayvalık tam bana hitap ediyor. Çok güzel gerçekten. Bakın. Buraya geldiğimde nerede fotoğraf çekineceğimi şaşırıyorum. Bakın böyle hasır sepetler var. Çok güzeller. Hepsi el yapımı zeytinyağı sabunu var. seksen beş T L'ymiş böyle pakette. İçinde kaç tane var? beş tane mi altı tane ne var? Bakın evler böyle. Yol üzerinde böyle el yapımı lifler, e, balkon süsleri, taçlar falan var. Bakın. Burası da satılıkmış. Cunda Emlak'tan.
Bence yani o dönemde bir tek ben
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ay çok tatlı Buse.
Hı?
Nasıl, beğendin mi kızım? Beğenmedin mi?
Şey tam bana hitap, hitap etmiyor. Şeyler, takılar. Takılar değil mi, çantalar arkadaşlar?
Çanta değil mi bu?
Evet çanta ama takılar çok güzelmiş buradaki.
Hmm, bunlar şey herhalde, telefon cüzdanı falan herhalde.
Bu cüzdanlar anne. El yapımıymış anne.
Ama el yapımı evet.
O yüzden birazcık şey.
Evet, farklı model.
Ama çok şey böyle gözleri çok tatlı. Biraz kedinin.
Hı hı. Evet güzel. Buse fotoğraf alıyor arkadaşlar. Allah'tan beğenmemişti yani. Burada da yine el yapımı doğal taşlardan yüzükler var bakın. Buse de doğal taşları çok seviyor.
Ha evet doğal taş.
Bak Buse fiyatları da güzelmiş ha. elli T L.
Evet fiyatları güzelmiş, onu diyecektim ben.
Hı, otuz T L bunlar. Bunlar elli T L'ymiş. Tabii ki fiyatlar değişiklik gösterebilir. Bakın böyle çok güzel kolyeler var. Boncuk kolyeler. Bakın böyle.
Bak ne yazıyor? Y X S B.
Aa, ne?
Bak ne yazıyor duvarda.
Ye iç sev be ya. <laughs> Evet, tam buranın şivesi. Bakın arkadaşlar çok güzel elbiseler var. Şile bezinden. Doğal böyle. Buranın e, ambiyansına uygun. Sokaklar hep boyama, el boyaması. Doğal böyle. Çok güzel.
Şeyde çeksene şu yazıyı.
Hanife Ayvalık. Hı?
Şu yazıyı.
Onu çekelim. Şöyle. Burada da ne yazıyor bakın arkadaşlar. Y X S B A. Çok güzel. Neşe Aralığı sokakmış.
Anne ben de sana.
Efendim anneciğim. Bakmak ister misin? Gel. Bak anneciğim.
Oo. Bunlar neymiş?
Sevdin mi? Neymiş?
Bunlar neymiş ya?
Bileklik onlar.
Bekle.
Evet, şimdi Ayvalık gezimize devam ediyoruz ama bu demek oluyor ki böyle bir partta bitecek bir gezi değil bu arkadaşlar. Bayağı bir güzel yerler var çünkü. Çok şirin bahçeler, evler. Bakar mısınız? Begonvillere. Çok güzel bahçe falan.
Anneanne susadım.
Bakın böyle.
Arkasındaymış. Çantamda mı?
Evet.
Ya ay ya. Ya ya. Çocuk uyanmadan orada.
Barbaros Caddesi. Bakar mısınız güzelliğe?
Bakın.
Evet arkadaşlar. Böyle el yapımı kolyeler, bileklikler var. Bakın elinizi sürmeden. Bakar mısınız? Çok tatlı. Kolay gelsin. Çok güzel kolyeler. Fiyatlar böyle. Ama çok rengarenk kolyeler var arkadaşlar.
Doğal taş bileklikler var bak.
Evet. Seninki hangisiydi? Sen hangisini seviyordun?
Ben hepsini seviyorum.
Senin için fark etmiyor yani.
Evet ama pembe parça.
Burada da böyle bakın oyalı e, kolyeler, bileklikler.
Orada.
Tamamen el yapımı.
Ne?
Çok güzel. Gel anneciğim. Bir senedir Ayvalık Ayvalık deyip de sonunda burada olduğuma inanamıyorum arkadaşlar. Doğru mu Buse? <laughs>
Çok mutlusun.
Evet.
Şunlara baksana anne.
Hangisine bakalım? Bunlara bakacakmışız arkadaşlar. Evet. Bunlar da fular. E, saç tokası.
Bunlar ne anne?
Başımıza takıyoruz ya böyle boynumuza başımıza takıyoruz ya anneciğim. Ablam takıyor bazen onlar işte.
Onlar mı?
Bakın bunlar da doğal. E, rozetler.
Bunlar da beyaz.
Böyle küpeler falan var arkadaşlar. Tamamen buraya özgü.
Anne şunlara da baksana.
dört adet elli T L'ymiş. Bunlar ne oluyor Buse? Anlayamadım ama bunları. Rozet mi magnet mi? Ne?
Bilmem.
Rozete benziyor onlar. Evet, yaka rozetlerine benziyor. Tam olarak anlayamadım ama yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Evet, rozet.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Bakın. Tamamen doğal bir yer. Gel bakalım.
Yine mi konuşacağım?
Evet arkadaşlar bakın burada da çok güzel bir tezgaha geldik. Dün Altınova'da içmiştik buz gibi. Karadut suyu.
Da makineyle ama orada kendileri hazırlamışlardı.
Evet, biz yol üzerinde makine bozuk olduğu için e, kendileri hazırlayıp vermişlerdi. Burada makinasıydı arkadaşlar. Bu da doğal. Bakın böyle el yapımı doğal e, reçeller var. Böyle sabunlar var. Bu yıl bayağı bir moda oldu bunlar. Kabak lifli sabunlar cilt için. Zeytinyağı sabunları. Şöyle denemelik e, tatmak için zeytinler koymuşlar. Fiyatları da böyle. Bence gayet güzel. Fiyatları iyi yani. Burada da doğal sıma zeytinyağlar. Farklı farklı şişelerde çok güzel. Bakar mısınız? Böyle bambudan kaşıklar, kepçeler. Bunlar da sabunluk sanırım. Evet. Ee, burada da yine kabak lifli sabunlar. Ballı pirinç sabunuymuş. Bakın sabun suyu. Beyaz sabun kokusu sanırım bu. Burada da aynı şekilde. Bunlar bayağı bir moda oldu zaten. Bakın burada benim çok kullandığım yanıklarda, işte güneş yanıklarında, cilt lekelerinde sürekli kullandığım ve elimin altında olan e, resmen kurtarıcı olan bir e, yağ. Sarı kantron yağı. Rengine bakar mısınız? Adı sarı kantron yağı ama rengi kıpkırmızı arkadaşlar. Bakın kan gibi. Sürekli kullanıyorum ve iyi ki de tanışmışım dediğim yağlardan birisi. Burada da birçok doğal sabun var bakın. Çay ağacı sabunu, defne sabunu, eşek sütü sabunu, köpük sabunu, pirinç sabunu, ısırgan otu sabunu, nar sabunu, aloe vera, bıttım ve kil sabunu.
Evet, burada da keçi sütlü sabun, kantaronlu sabun. Kokusunu merak ettim. Efsane. Gerçekten çok güzel. Ama en çok merak ettiğim defne sabunu tabii ki. Böyle bir kokluyorum. Keşke kokusunu gönderebilsem. Çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Şöyle bakar mısın? Rengarenk bir tezgah arkadaşlar. Evet. Bakın burada da rengarenk magnetler. Ayvalık'a özgü. Balkon süsleri, ziller, magnetler, e, buzdolabı saatleri. Evet.
Yok zaten gidecek şu an yemeğe zaten. Onun gibi aldığı telefon öyle bir inceliyor ki.
Evet arkadaşlar, biz e, birinci partimizin sonuna geldik. Çünkü video çok uzayacak. E, burada bayağı bir gezecek yer var arkadaşlar.
Evet.
E, anlaşıldı ki. Zaten biliyorduk ama bu kadar uzatacağımı düşünmemiştim. Çünkü ama ne, nereye e, çekeceğimi şaşırıyorum şu anda. O yüzden videomuzun birinci partını bitiriyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.